Beyaz Kale Satranç Kulübü Çocuğumla Satranç Öğreniyorum'u sunar.
Merhabalar sevgili izleyenlerimiz. Bölüm on bir Çocuğumla Satranç Öğreniyorum kısmında artık e, biraz daha ilerliyoruz. Sevgili izleyenlerimiz, e, konumuz daha önceki dersimizde biz taş isteme ve şah çekiş konularını işledik. Bu sefer de Pirayem'le beraber e, açarak taş isteme ve açarak şah çekiş. Aslında Piraye biliyor musun? İki konu olmasına gibi gözükse de bunlar aslında aynı konu.
Nasıl yani?
Şöyle oluyor. Bir kaleyi istedik mi?
Peki.
Mesela herhangi bir taşla bir önceki dersimizde olduğu gibi. Bunu istedik mi bu normal bir taş isteme oluyor. Ama istediğimiz taş şah ise bunun ismi şah çekiş oluyor.
Evet.
Aynı durumda bu sefer açarak konusunda istenilen taş normal bir taşsa bu açarak taş isteme diyoruz. Ama istenen taş padişahsa bunun ismi açarak şah çekiş olmuş oluyor. Önce bir izleyenlerimize bunu güzel güzel bir anlatıp daha sonra biz burada uygulayalım mı?
Peki.
Evet sevgili izleyenlerimiz, bir önceki dersimizde biz zaten taş isteme ve şah çekiş konularını işledik. Şimdi bir basamak daha ileri çıkıyoruz. Açarak taş isteme ve açarak şah çekiş. İki ayrı başlık olduğuna bakmayın sevgili izleyenlerimiz. Ee, çünkü aslında ikisi de aynı konu. Sadece istenen taş şah ise biz bu isteme şekline e, açarak şah çekiş diyoruz. Sevgili izleyenlerimiz bakın, fil ile at ve kale aynı çapraz üzerinde. Ben filimle kaleyi istemek istiyorum. Atımı kaldırdığım anda gördüğünüz üzere filimiz rakip kaleyi istemiş oldu. Almamış oldu. Sadece istemiş oldu. Peki şöyle söylüyorum. Oynanan taş at. Taş isteyen fil. Evet, dikkatinizi çekmek istiyorum. Oynadığımız taş ile oynadığımız taş ile taş isteyen taş daha farklı. Biz böyle bir duruma açarak taş isteme olayı diyoruz. Bir önceki dersimizden farkı neydi? Fil geliyordu, direkt kalemizi istiyordu. Oynayan taş ile taşı isteyen taş aynıydı. Ama açarak taş isteme söz konusu olduğu vakit oynayan taşımız at, isteyen taşımız fil olmuş oluyor sevgili izleyenlerimiz. Peki açarak taş isteme sadece e, filin kale istemesiyle mi oluyor? Hayır sevgili arkadaşlar. Şöyle bir kale at ve istenecek olan taş yine at olsun. Sevgili izleyenlerimiz bakın kale, at ve rakip at aynı yatay üzerinde. Ben bu atımı geri çeker isem gördüğünüz üzere kale atı istemiş oluyor. Kale atı istemiş oluyor. Oynayan taş at, isteyen taş kale. Biz bu duruma açarak taş isteme olayı diyoruz. Açarak taş isteme diyoruz. Peki açarak şah çekmek ne demek? Sevgili izleyenlerimiz sadece ve sadece aradaki fark aynı hareket, hatta şah aynı yerde, aynı hareketi yapıyoruz. Aynı taş, taş istiyor ama bu sefer istediği taş şah olduğu için biz buna açarak şah diyoruz. Açarak şah diyoruz sevgili arkadaşlar. Bakın bir daha gösteriyorum. O at oynadı ve kalemiz rakip padişahı istedi. Şahı istedi. Biz bu duruma açarak şah diyoruz. Aslında açarak taş isteme ile açarak şah konusu şaha hürmeten verilen bir isim. Açarak şah denmesi. Yoksa aslında kapsam olarak, içerik olarak aynı şeyi ifade ediyor. Bir taraftan ee, aynı dikey üzerinde başka bir örnek üzerine göstermem gerekirse aynı dikey üzerinde bu sefer bir fil olsun, at olsun, kale olsun. Ben atımı kaldırıp herhangi bir tarafa aldığım vakit kalem bu sefer rakip fili istemiş oluyor ve biz bu duruma açarak taş isteme. Çünkü istenen taş şah değil. O yüzden herhangi bir taş isteme söz konusu oluyor. Ama aynı durumda bu taş yerine şah olmuş olsaydı, bakın oynayan taşımız aynı, gittiği yer aynı, taşı isteyen taşımız da aynı ama söz konusu şah olunca bu sefer bu konunun ismin başlığı topyekün değişiyor. Açarak şah çekiş olmuş oluyor. Zaten doğal olarak burada bir şah çekiş söz konusu oluyor sevgili arkadaşlar. Bu neden önemli bir başlık haline gelmiş satranç konusu içerisinde? Sevgili arkadaşlar, özellikle açarak Saldırı açarak taş isteme olayı genellikle şöyle bir örnek üzerinden gidecek olur isek şöyle şu şekilde olsun sevgili arkadaşlar. Örneğin ben at ile buraya gelir isem bu atım şu fili ister, kalem diğer fili ister. Bu şekilde ilerleyen konularda göreceğiz. Açarak çifte atak adı altında başka bir konu işleyeceğiz. Mesela burada şayet bir padişah olsun ve atımız gelsin şöyle olsun. Bir saniye, daha güzel bir örnek vermem adına bir saniyenizi rica edeceğim. Evet, şöyle olsun sevgili arkadaşlar. Bakın at geliyor, şahı istiyor, kale aynı zamanda fil istiyor. Bir önceki konularda hangisini hatırlatıyor? Çatal konusunu hatırlatıyor. Orada da taşımız aynı anda bir taş aynı anda birden fazla taşı isteyebiliyordu. Burada iki ayrı taş iki ayrı taşı isteme söz konusu olabiliyor. Kimi zaman da özellikle oyunlarda bu taşın hareket etmesi sanki bu kalenin bu fili isteme olayını ihtimalini azaltıyor. Yani dikkat başka bir yerde olunca güzel bir tuzak halini de almış oluyor. Sevgili izleyenlerimiz, bugünkü konumuz açarak taş isteme ve açarak şah çekişti. Aslında ikisi aynı konuydu. Kapsam olarak, içerik olarak, içerideki içerik hamleleri olarak topyekün aynı ama sadece aradaki fark şu. Burada taş şahsa istenen taş, padişah ise bunun ismi başlığı değişiyor. Açarak şah çekiş olmuş oluyor. Ama herhangi bir taş ise bu istenen taş, bunun ismi açarak taş isteme oluyor. Aradaki mevzu bahis şahın istenip istenmediği veya normal bir taşsa taş isteme, istenen şahsa açarak şah çekiş olmuş oluyor sevgili izleyenlerimiz. Artık bu konumuzla alakalı pratiğimizi biz sevgili Pirayem'le yapmaya devam edeceğiz. Pirayeciğim, ben de burada ufaktan da olsa sana bu konuyu anlatmak istiyorum. Şimdi elimizde bir kale var.
Evet.
Bir de önünde bir at olsun.
Peki.
Peki şurada da bir at olsun. Biz kurnazca bir hamle yürüt, düşünelim. Örneğin ben atımı buraya getirirsem oynadığım taş hangisi olmuş oluyor Pirayeciğim?
At.
At. Peki gizli yoldan bu kale bu atı istemiş oluyor mu?
Evet.
O zaman burada bir kurnazlık var değil mi? Oynayan taş at, isteyen taş kale olmuş oluyor.
Kale.
İşte biz bu duruma taş isteme. Bu şekil kalenin önünü açtığımız için de açarak taş isteme adını vermiş oluyoruz. Ne diyoruz?
Açarak taş isteme.
Açarak taş isteme. Süperiz. Bir de devam edelim Piraye. Sence Burada istenen taş, örneğin atımızı aynı yere götürdük. Bak aynı yerdeler. Sadece burada atla şah yer değiştirdi. Atın yerine şahı koydum diğer deyişle. Az önce atı da buraya koymuştum değil mi?
Evet.
Oynayan taş hangisi?
At.
İsteyen taş.
Kale.
Kale ne istiyor?
Şah.
Peki bunun ismi nasıl değişir biliyor musun? İstenen taş şah diye.
Heh, söyleyebilir miyim? Açarak şah istemem.
Çekiş. Süpersin. Taş isteme şah çekiş demiştik. O zaman açarak şah çekiş olmuş oluyor. Süpersin Piraye. O zaman sana bu sefer zor bir soru sormam gerekiyor.
Neden zor?
Ben zor soruları seviyorum da ondan. Hmm, Piraye sence şöyle indireyim bu tarafa doğru.
Peki.
Heh.
Peki.
Sence burada beyazlar acaba açarak taş isteyebilir mi?
Evet.
Nasıl?
Yani şu piyonu şuraya koyarsam eğer kaleyi
Süpersin. Piyonu ileri doğru ittiğimiz anda kalemizin önü açıldı ve atımızı istedi.
atı
O yüzden bu bir açarak taş istemedir.
isteme.
Süpersin. Peki Piraye, şöyle sorayım sana. Buyurun.
Gene aynı hamleyi yaparım ama bu sefer taşı taşın bir büyüğünü yani yüz puanını isterim.
Aynı hamleyi yaptık. Yani sonsuz puanını istedik çünkü şah sonsuz puandaydı.
Evet.
Peki bu kale ile şimdi bu şahı isteyince bu ne olmuş oldu?
Ee, açarak şah mı?
Çekiş. Aferin sana. Açarak şah çekiş. Az önce burada at olduğu için biz bu oyuna bu hamleden sonra açarak taş istemiş olduk.
İsteme.
Ama söz konusu şahsa hmm, istenen padişah. O yüzden bunun ismi de değişmeli. Açarak şah çekiş olmalı.
Açarak şah is...
Peki Pirayeciğim, o zaman sana zor sorulara geçiş yapalım. Hadi bakalım, sence burada beyazların bir açarak saldırısı, açarak taş istemesi var mı?
Bir dakika görmem gerek. Gördüm.
Hmm. Aynı şekilde piyon sürüşüyle beraber filimiz çak kaleyi istemiş oldu.
Hem vezire çıkabiliyoruz hem de bunu isteyebiliyoruz.
Süpersin. Piyonumuz vezire çıkmak için bir adım daha yaklaştı. Bir taraftan da filin önü açılıp kaleye ateş etti.
Kaleyi istedi.
O yüzden bu ne oldu? İsmi ne oldu bunun?
Açarak şah isteme mi?
Açarak açarak taş isteme.
Aa, taş isteme.
Harikasın. Olabilir. Kafamız arada bir karışır. Peki Piraye, neden açarak diyoruz biliyor musun? Bak oynadığımız taş piyon.
Niye?
Halbuki şu an tuzağı kuran fil.
Anladın mı?
Evet.
Bak başka bir taş oynuyoruz. Başka bir taşın önünü açıyoruz. O yüzden biz bunu açarak taş isteme diyoruz. Bu aslında satrançta tehlikeli bir tuzak. Neden? Çünkü genellikle oynadığımız hamlenin üstüne dikkatleri çekeriz. Bu sanki böyle köşede unutulmuş bir hamle gibi oluyor. Biz de çocukluğumuzda böyle yapardık oynarken de. <laughs> Bazen şah çekmek için filimizi saklardık ama aramızda kalsın. Bu bir sır, tamam mı? Tabii ki böyle oynamıyoruz ama çocuktuk işte, ne yapalım. Bakın şöyle bunu sürdüğüm anda bu filin önünü gizli yoldan açtım ve kaleye ateş ediyorum. Örneğin burada bir piyon olsun. Allah Allah, bu piyon mu gelir? Ben de vezire çıkarım dedim, piyonu sürdü. Hop, o zaman fille gelip kaleyi avlamış oluruz.
Ee, piyonuna çarptı.
İstemeden olabilir. Kendi piyonum. Ondan özür dilerim. O da beni affeder yüksek ihtimalle.
O zaman şöyle diyelim. Özür dilerim.
Peki Piraycığım, şunu soracağım.
Efendim?
Hmm. Şunu sormak istiyorum.
Neden böyle yaptın? Hmm.
Düşünüyorum şu an, bir pozisyon dizmeyi düşünüyorum. Şöyle yaptım. Şurada bir fil olsun.
Peki.
Burada beyazın şahı olsun. Sen siyahsın. Acaba burada açarak şah çekiş var mı?
Var. Ben siyah mıyım?
Evet.
Var.
Nasıl?
Bir dakika.
Bence bulamazsın bunu.
Buldum buldum.
Hmm.
Buldum. Eminim. Şunu şuraya gelirim.
Harikasın.
Hem buraya gelemiyor. Biraz.
Evet, onun yoluna da kapattık değil mi? Ba, oynadığımız taş fil.
Ama kale.
Şahı isteyen kale. Şah istendiği için biz bu hamleye ne diyoruz?
Açarak şah istem.
Açarak şah çekiş veya şah isteme. Harikasın. Açarak şah çekiş. Evet sevgili izleyenlerimiz, açarak şah çekiş ile açarak taş isteme olayı arasındaki farkı umarım iyi anlatabilmişimdir. Ve Pirayem'le beraber umarım bu güzel konuyu sizlere aktarabilmişizdir.
An.
Bir sonraki bölümde bu sefer çok daha lezzetli bir konu var. Ama o da sürpriz olsun, olur mu? Bir sonraki bölümde
Yoksa dondurmalı künefe mi?
dondurmalı künefe fena olmaz aslında, haklısın. Değil mi?
Ya da
Aslında dondurmalı künefe kıvamında, lezzetinde bir hamle var.
wow.
Bu sefer ne ismi biliyor musun? Söyleyelim buradan. Açarak çifte şah. Açarak çifte saldırı. Yani bir saldırı yetmiyor, ikinci bir saldırı da katıyoruz.
Yani
Neyse neyse Piraye, bir sonraki bölümde. Bir sonraki bölümde anlatacağım.
tamam.
Evet sevgili izleyenlerimiz, bu bölümde sonuna geldik. Lütfen bu örneklerimizi siz de evde uygulamaya çalışın. Örneklerini çoğaltmaya çalışın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Satrançla kalın.
Beyaz Kare Satranç Kulübü Çocuğumla Satranç Öğreniyorum'u sundu.